Mesnevi Lemalar yirmi üç Kezalik Şemsi Ezeli'nin de bütün canlı mahlukatta ihya ve nefyi hayat cihetiyle bir tecelli ehadiyeti vardır ki, ehadiyet niçin burada kullanılıyor? Vahidiyet Allah'ın isim ve sıfatlarının azametli ve haşmetli bir şekilde azametli ve haşmetli bir şekilde bütün kainat üstündeki tecellisini ifade eder. Allah'ın varlığının ve birliğinin umum kainat üzerinde yansıması, kendisini izhar etmesine vahidiyet denir. Tevhidin azamet ve külliyet mertebesidir. Ehadiyet Allah'ın isim ve sıfatlarının kainatın umumunda değil bir cüz ve cüz'isinde tecelli etmesidir. Burada tecelli büyük ve azametli olmadığı için herkes tarafından rahat ve kolayca okunabilir. Vahidiyetin mertebesi külli olmasından külli bir nazar ile okunabilir. Büyük bir denizin üstüne denizi ihata edecek kadar büyük harflerle kelime-i tevhid yazılsa, bu yazıyı okuyabilmek için denizi kuş bakışı ihata edecek bir mevkiye çıkmak lazımdır. Ama buna herkes tam güç yetiremez. O yazıyı yazan zat aynı manayı ve şekli ifade eden o yazıyı denizin damlalarına da yazıyor. Böylece her nazar sahibi o denizin umumu üstündeki yazıyı damlalar vasıtasıyla okuyor. Sonra o denizin üstündeki haşmetli yazıya intikal ediyor. Yoksa damla olmasa o yazıyı okuması mümkün değildir. Deniz kainattır. O yazı ise Allah'ın isim ve sıfatlarının tecellisidir. Damla ve üstündeki aynı yazı ise kainatın umumundaki o tecellilerin cüz'ündeki tecellisidir. Deniz vahidiyeti, damla ehadiyeti temsil eder. Bütün nebatat veya umum çiçekler vahidiyeti gösterir. Küçük ve tek bir çiçek ise ehadiyeti gösterir. Vahidiyet azamet ve kibriyayı temsil eder. Ehadiyet cemal ve şefkati temsil eder. Ehadiyetin vurgulanması cüz'iyet manasındandır. Allah külliyet içindeki manayı cüz'i olan hayat içine de derc edip yerleştirmiştir. Bir çeşit küçük bir hayatı kainat manasında ve genişliğinde yarattığı için kainatın geniş yüzünde haşmetli bir şekilde görünen tevhid manası küçük bir hayatta da mütevazi ve okunaklı bir şekilde tezahür eder. Bu da ehadiyet ile ifade edilir. Özetle küllinin cüz'i içinde, vahidiyetin de ehadiyet içinde preslenmesi gibidir. Bu da ehadiyet ile ifade edilir. Özetle küllinin cüz'i içinde, vahidiyetin de ehadiyet içinde preslenmesi gibidir.